Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün motorumu yıkamaya gidiyorum. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama sizlerle birlikte ben de öğrenmiş olacağım. Motorumun üzerine <laughs> kedi çıkmış. Evet, gördüğünüz gibi motorum böyle. Biraz, biraz değil, bayağı bir kirlenmiş. Gidip bakalım bir güzel bir şekilde yıkayalım. Kirlerinden arındıralım. Arkadaşlar buraya geldim de burada kartla geçmiyormuş. Normalde motoru alacaktım yıkamak için. Fakat burada geçmediği için, bunun üstünde de nakit olmadığı için başka bir yer bulacağız artık. Oraya gidip para çekmemiz lazım. Allah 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 Allah. Lan direksiyon kilitliymiş. <laughs> Ne diyorum, niye öyle oldu? İlk başlangıçta köpüğümüzü atalım.
Her tarafını güzelce yıkayalım. Bayağı bir kirlenmişti zaten. Kaç zamandır sürekli işe gidiyorum, geliyorum, gidiyorum. Motoru güzelce her tarafını yıkıyorum. Bayağı bir kirlenmiş. Sağını solunu bayağı bir güzel bir şekilde temizlemek lazım. Ya bu aralar zaten bayağı bir yağmur yağıyor Bursa'da. Yağmur yağdığı için de her tarafta böyle kir, pas, çamur. Diyorsun ki hani ne zaman böyle adam akıllı oturalım da temizlik yapalım. Bir türlü vakit bulamıyorduk. Neyse iyi oldu. Aradan çıkartalım. En azından temiz temiz binmiş oluruz. Hem içimiz daha güzel bir şekilde ısınmış olur. Tabii ki de hiçbir şekilde egzozun içine bunları attırmıyoruz. Girmemesi lazım. Şu anda zaten normalde motor bayağı bir sıcak. Şey sıcak demişim, soğuk. Bayağı bir soğumuş durumda. Az önce bir araç falan bekliyordum. Ondan dolayı birazcık bayağı bir soğuttum ama birazcık yol geldiğimiz için ondan dolayı birazcık ısınmış şekilde duruyor. Buhar falan çıkıyor ama çok da sorun değil o. Sonuçta evimin orada musluk olmadığı için ben de mecburen bu şekilde benzinciye gelip temizliğimizi yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi bakayım birazcık su var mı? Var. Şimdi birazcık şimdi yıkama vakti. Daha şimdiden parladı motor. Şunu da bir yıkayayım da aradan çıksın bari. Açıldı. Var. Neyse kalsın. Evde yıkarız yani. Kablolar buraya gelmiş benim.
Hortumları birbirine dolanmış. Çünkü bundan kaynaklı. Buraya alalım da güzelce bir kurulama yapalım ya. Sonra zincir yağlamamızı yaparız. Güzelce. Hepsini aradan çıkartmış oluruz. Tabii ki de ilk baştan kurulamaya en üstten başlıyoruz. Güzelce. Bu aynaları bu.
Motor gerçekten beklediğimden daha fazla iyi çıktı. Ciddi anlamda çoğu yerde beni uzun yola bile götürmüşlüğü var. Güzel şekilde gezdim. Bir sıkıntısını görmedim. Yani şu ana kadar normalde karşılaşmam gereken kronik sorunlarının olması gerekirdi. Fakat herhangi bir kronik bir sorunla karşılaşmadım. Motorumdan gayet çok çok fazlasıyla memnunum. Tek sorun Çin markası olması. Aslında bu motor R K S R Z yüz elli. Bu motorun içindeki bulunan motoru Q J motoru. Fakat bu parçalar genel olarak hepsi Zontes'in markası. Zaten şurada da görüyorsunuz Zontes, Zontes. Buralarda da görünüyor Zontes'in kendi A B S fren sistemi var. Motorun arka tarafta çift diş A B S'si bulunuyor. Aslında toplama olayı ise bütün bu parçalar motor Q J'nin, parçalar Zontes'in, fakat birleşimi ise R K S üzerine. Satışını ise R K S yapıyor. Yani gerçekten toplama bir Çin malı gibi olmuş ama zaten genel anlamda motosikletlerin parçaları dışarılardan geliyor. Dışarılardan geldikten sonrasında da bu şekilde yapımı uygulanıyor. Her motorda denildiği gibi zaten motoru farklı, grenajları farklı, parçaları ayrı ayrı. Evet. Şimdi geriye sadece bir tek yağını sıkmak kaldı. Onun için de birisini bulmam lazım. İki dakika tutsun. Hemen hızlıca yağını sıkıvereyim diye. Şuradaki abileri bir tanesini bulsam da söylesem. Karton almak lazım. Ya boşta karton var mı acaba ya?
Boşta karton.
Küçük bir parça.
Yok hocam vallahi. Oldu mu atıyoruz biz çünkü.
Bir tane parçası lazımdı ya.
<laughs> Hiç yok valla.
Hmm.
Yani şöyle bir şey işini görür mü?
Olur olur.
Ha.
Bunu ben bir parçalayayım da. Tamam. Teşekkürler. Bunun içerisinde bulunan zincirini güzel bir şekilde ben temizletmiştim. Daha doğrusu temizlemiştim. Fakat şu an sadece üstünden üstün körü geçeceğim. Zaten iş küçücük bir parça bana yeter gibi duruyor. Zincirini güzel bir şekilde yağladık mı mis gibi olur. Bunu atalım. En azından az da olsa motorun sağına soluna herhangi bir tarafına yağ sıçramaz. En güzel.
Usta, iki dakika yardım edebilir misin ya?
Ne yapacak?
Motorun zincirini yağlayacağım da. Şuradan şöyle birazcık tutursan.
Motoru mu tutayım?
Aynen. Ben sana göstereyim, iki dakika tutuver abi. Tamamdır abi, sağ olasın. Aha, teşekkür ederim.
Tamam tamam bırakayım da ben Sakarya'da bundan.
<laughs> Yok estağfurullah, sıkıntı olmaz. Ve evet. Evet arkadaşlar. Sesim geliyor mu gelmiyor mu tam olarak bilmiyorum ama son bakımımı da yapmış oldum. Zincirimi de yağlamış oldum. Motorum tertemiz oldu. Güzelce temizledim ya. İyi oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Her şey için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler.